Derler ki zamansız çağlarda göğün on altıncı katında güneşten, aydan ve hatta yıldızlardan da yukarıda altın kapıları olan altın bir sarayın içinde altın bir tahta kurulmuş bir tanrı yaşardı. O ki güneşin, ayın, yıldızların, bütün gök cisimlerinin, insanların, hayvanların, bitkilerin ve hatta ateşin yaratıcısıydı. O gök cisimlerine hareket veren, yıldırımı, tufanı, poyrazı oluşturan, insanları kötü ruhlardan koruyandı. Altaylı kavimlerin bazıları ona Burhan Bakşi, bazıları Oçurman, bazıları ise Kuday der ki biz onu daha çok Tanrı Ülgen adıyla tanırız. Herkese selamlar. Bugün kadim Türk anlatılarındaki şekliyle dünyanın ve insanın oluşumunu anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Henüz evrenin dahi yaratılmadığı kadim zamanlarda bilinen ve bilinmeyen her yer yalnızca suyla kaplıydı. Güneş, ay ve yıldızlar semayı süslemediği için her yer karanlıktı. Ancak bu karanlık içinde dahi engin suların derinliklerinde ak ene yaşıyordu. O ki kadim Türklerin en eski tasavvurlarındandı. Umay, Kübey Hatun gibi kadın tanrıçalar ve koruyucu iyiler bilinmezken bile o, doğumu, anneliği ve ilk başlangıcı simgelemekteydi. Bu sonsuz su ve karanlık içinde dahi ak ene yalnız değildi. Ülgen, uçsuz bucaksız karanlık suların üzerinde asılı kalmış, ne tarafa uçarsa uçsun sudan bir türlü kurtulamıyordu. Nihayet Ülgen suyun içinden bir sesin kendisine "Önündekini yakala" dediğini duydu. Ülgen içinden bu sözü tekrar ettiği halde ellerini öne uzattı ve sudan çıkan bir taşı yakaladı. Taşı yakalamıştı ki ak ene ansızın yarıya kadar sudan çıktı ve Ülgen'e seslendi. Aklına yaratmak düşüncesi gelirse şöyle de: Yaptım, yaptığım olacak. Bunları söyledikten sonra ak ene suda kayboldu ve bir daha hiç görünmedi. Ancak Ülgen ne yapacağını bilmeyerek şaşkınca kaldı. Böylece bir halde sonsuz suların üstünde dolaşırken ak köpüklerin içinde Erlik adlı bir eri yüzer buldu. Ülgen sordu. Sen kimsin? Erlik yanıtladı. Ben toprak bulup karayı yaratmak için geldim. Böylece bir cevap üzerine Ülgen sinirlendi. Benim yaratamadığımı sen nasıl yaratacaksın? Toprağı yaratmayı sen nereden bilirsin? Erlik Ülgen'e sinirlenmemesini, ona suyun dibinden toprak bulacağını söyledi ve o hızla derin sulara daldı. Erlik suyun dibinde bir dağ buldu, ondan bir parça toprak kopardı ve ağzına attı. Böylece bir vaziyette sudan çıktı, ağzındaki toprağı Ülgen'in avucuna tükürdü. Ülgen avucundaki toprağı suyun üzerine attı. Ak enenin öğrettiği gibi yaptım, yaptığım olacak dedi. Sözünü bitirir bitirmez suya attığı toprak büyüdü, büyüdü ve nihayetinde suyun ortasında kocaman bir kara parçası oluverdi.
Ülgen Han Erlik'i ikinci kez toprak almak için suyun dibine gönderdi. Fakat Erlik'in yüreği kendine ait bir dünya yaratma niyetiyle dolmuştu. Böylece bir niyetle suya daldı, dağdan toprak kopardı, ağzına attı. Suyun üstüne çıkınca ağzındaki toprağın bir kısmını gizlediği halde kalanını Ülgen'in avucuna tükürdü. Ülgen avucundaki toprağı suya attı. Yaptım, yaptıklarım olacak dedi. Bunu der demez suya attığı toprakla beraber Erlik'in ağzında gizlediği çamur da büyümeye başladı. Öyle büyüdü ki Erlik az kalsın boğuluyordu. Can havliyle ağzındaki toprağı tükürdü. Erlik'in ağzından çıkan toprak Ülgen'in yarattığı tepsi gibi dümdüz yeryüzüne değince tepeler ve dağlar peydah oldu. Yeryüzü engebeli bir hal aldı. Bunun üstüne Ülgen hiddetlendi. Erlik'i azarladı ve gönlünden geçenleri anladı. Fakat Erlik bir ağaca yaslanmış olduğu halde ağlayıp sızlıyordu. Ülgen'den yalnızca bir ağaç bitecek kadar toprak istedi. Bunca ağlama ve sızlamaya dayanamayan Ülgen'in kalbi yumuşadı, Erlik'e bir ağaçlık toprak verdi. Böylece bir halde Erlik'in toprak istemesindeki amacı sorar sormaz Erlik birden yerin altına girip kayboldu. Bunun üzerine Ülgen yarattığı dünyaya döndü. Orada türlü otları nasıl bitireceğini düşünürken ağzında çim olduğu halde bir kırlangıç çıka geldi. Kırlangıç ağzındaki çimi yere atınca çıplak olan yeryüzü birden yeşile kesti. Çim, çimen ve türlü otlarla kaplandı. Ardından Ülgen ormanı yarattı. Yeri tamamlayınca da göğü yarattı. Ateşle tutuşturup güneşi yarattı. Suya değnek vurup ayı yarattı. En son yıldızları da semaya astı. Ülgen'in içine insanı yaratma isteği düştü. Yeryüzü yaratılıp güneş, ay ve yıldızlar semayı süslediğinde, toprak yeşillenip hayvanlar peyda olduğunda Ülgen'in kalbine insanı yaratma isteği düştü. Kadim Türk anlatılarında insanın yaratılışı birkaç farklı şekilde anlatılır. Bu anlatılardan ilkine göre Ülgen, insanı yaratmadan önce kendisine birkaç hizmetçi yarattı. Bu hizmetçilerden sonra kemikleri kamıştan, bedenleri ise kilden yedi erkek yarattı. Kulak ve burunlarından onlara ruh ve akıl üfledi. Bundan sonra Altın Dağ'ın doğusunda sekizinci bir erkek daha yarattı. Fakat Ülgen bu insanı yaratırken kulağına sen bil diye fısıldadı. Bu insanın adı Maydere idi. Maydere diğer yaratılanlardan daha maharetli olduğu halde kemiği kamıştan, bedeni kilden bir kadın yarattı. Fakat ona nasıl can vereceğini bilmediğinden Ülgen'i beklemeye başladı. Erlik birden yeryüzünün derinliklerinden çıktı. Ülgen'in ve Maydere'nin yokluğundan faydalanarak elindeki bir çeşit flüt olan demir komus ile dokuz dilde üfleyerek kadına ruh verdi.
Öğrenilir ki Maydere yalnızca kadını değil erkeği de yaratmış ve Ülgen'i beklerken yanına bekçi olarak bir köpek koymuştu. Yokluğu fırsat bilen Erlik tekrar yeryüzüne çıktı. Erkeği koruyan köpeği türlü hilekarlıklar ve vaatlerle kandırdı. Maydere geri dönüp erkeğe de kadın gibi kötü ruh üflendiğini görünce hiddetlendi. Köpeği ise insanların evinin dışında yaşayıp mallarını korumakla ve artıklarını yemekle lanetledi. Bunca olaydan sonra Maydere Ülgen'in yarattığı yedi insanı bir araya topladı. Onlardan birinin Erlik'in ruh ve akıl üflediği kadınla evlenmesini istedi. Fakat Maydere'nin elinden tutup getirdiği ilk üç insan bu insanın kalbi kötüdür deyip kaçarak Altın Dağ'ın doğusuna saklandılar. Böylece bir halden sonra Bay Ülgen geriye kalan dört erkekten birine Targınlama adını verdi. Sağ ve sol yanlarından birer kaburga alarak onu kadına çevirdi ve kalan erkeklerden biriyle evlendirdi. Derler ki insanlık bu çiftten türemiştir. Bir diğer anlatı ise şöyle der. Ülgen insanın vücudunu topraktan, kemiklerini ise taştan yarattı. En sonda insanın kaburgasından kadını yarattı ve yarattıklarını toprağın üzerine bıraktı. Onları toprağa bırakmış olduğu halde Ülgen nasıl bir ruh vereceğini düşünmeye başladı. Böylece erkeği ve dişiyi koruması için tüysüz bir köpek yarattı ve başlarına dikti. Kendisi ise ruh getirmek için oradan uzaklaştı. Bu sırada olan biten her şeyi yerin altından büyük bir kurnazlıkla izleyen Erlik çıkıp geldi. Köpeğin kendisini havlayıp insanlardan uzak tutması üzerine Erlik konuştu. Ben senin bedenini soğuktan üşümeyesin, sıcaktan yanmayasın diye tüy kaplamaya, bu iki insana da can vermeye geldim. Böylece vaatler ve yakarışlarla köpeği kandıran Erlik elindeki kavalı üfledi, cansız vücutlar kavaldan çıkan name ile can buldu. Erlik ise o saat ortadan kayboldu. Ülgen yanında ruhlar olduğu halde insanların yanına dönmüştü ki onları artık ruh üflenmiş halde buldu. Ülgen o an Erlik tarafından aldatıldığını anladı. O kadar hiddetlendi, öfkesi o kadar büyüktü ki kötü ruh üflenen bu insanları mahvedip yerine yenilerini yaratma fikrine tutuldu. Ne yapacağını bilmez bir halde ortada dolaşmaya başladı. Bu sırada bir kurbağa Ülgen'e yaklaştı. Boyundan büyük bir maharet ve metanetle konuştu. Neden onları mahvetmek istersin? Bırak kendi istedikleri gibi hayat sürsünler. Ülgen Han kurbağayı dinledi ve insanların yaşamasına böylece izin verdi. Fakat insanlar çıplaktı, soğukta üşüyorlardı ve yiyeceklerini çiğ yemekteydiler. Böylece bir hali görünce Ülgen yüce bir dağın tepesindeki bir kavak ağacının kabuğunu soydu, yuvarladı, iki kara taşı birbirine vurdu ve ateşi yarattı. Onu böylece insanlara verdi. Ülgen bu insanlara, ki kadim anlatılara göre isimleri Törüngey ve Ece'dir, gösterdiği bir ağaç hariç diğer tüm ağaçlardan meyve yiyebileceklerini buyurdu. Bunları der demez ortadan kayboldu. Ülgen kaybolmadan önce insanları ve yasak ağacın meyvelerini koruması için bir de yılan yaratmıştı. Fakat Ülgen'in hangi ağacın meyvelerini yasak ettiği bilinmez.
Törüngey ve Ece uzun süre mutluluk içinde yaşadılar. Ta ki bir gün Erlik yerin altından çıktı ve geldi. Türlü hilekarlıklar ve kötülükler barındıran Erlik konuştu. Ülgen size kötü meyveleri değil, en güzel meyveyi yasakladı. Çünkü o en güzelini hep kendine saklar. Türlü hileli sözlerin ardından Erlik'in sözlerine kanan Ece meyveden bir ısırık aldı. Yasak meyve ona o kadar tatlı geldi ki hemen Törüngey'e de götürdü ve birlikte meyveyi yediler. Yasak meyveyi yedikleri anda ikisinin de vücudundaki tüyler birden döküldü. Çırılçıplak bir halde kaldılar. Utandılar ve kaçıp ağaçların arkasına saklandılar. Ülgen bir süre sonra geri dönmüştü ki kimseyi bulamadı. Onlara seslendi. Nihayet ağaçların arkasından bir çift ses onun sesine ses verdi. Ülgen sordu. Neden yanıma gelmiyorsunuz? Sesler cevap verdiler ve utanç içinde olduklarını söylediler. Bunun üzerine Ülgen seslendi. Gelin, utanç duymaya gerek yoktur. Erkek ve kadın ağaç yaprakları ile kendilerini örter halde Ülgen'in yanına geldiler. Ülgen bunu görünce her şeyi anladı. Hiddetlendi ve şöyle dedi. Ben sizlere bu ağacın meyvesini yemeyi yasaklamıştım. Siz beni dinlemeyip yediniz. Madem beni dinlemediniz, şimdi yeryüzüne inin ve orada ölüm saatiniz gelene kadar yaşamaya devam edin. Bunun üzerine Törüngey ve Ece ağlayıp sızladı, af dilediler. Ancak Ülgen son hükmünü böylece verdi. Sen Ece, bundan sonra çocuk doğuracaksın. Canından can ayrılacak. Doğum sancılarını ve acılarını sen çekeceksin. Sen Törüngey, kadına kandığın için elinin zahmetiyle kendini yiyecek bulacaksın. Sıcak soğuk demeden çalışacak, rızkını kendin kazanacak, ailene kendin bakacaksın. Ve siz, Törüngey ve Ece, bundan sonra ölümü tadacaksınız. Böylece sürüldü Törüngey ve Ece Tanrı Ülgen tarafından cennetten. İlk insan Törüngey ile Ece'nin dokuz oğlu, dokuz da kızı oldu. İnsanlar onlardan türedi. Buğday ektiler, ekmek pişirmeye, hayvan otlatmaya başladılar. Ülgen'in isteği üzere kendi rızıklarını kendileri kazandılar. Ürettiler, arttılar, savaştılar, ilk kanı döktüler, öldüler ve öldürdüler. Aldattılar ve aldandılar. Yaşlılığı bildiler ve ölümü tanıdılar. İşte böyledir kadim Türk anlatılarında dünyanın ve insanın yaratılışı. Eğer video ilginizi çektiyse ve bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olun ve yukarıdaki bildirim butonunu açın. Yorumlarınızı benimle sosyal medya üzerinden ya da YouTube yorum kısmından paylaşırsanız çok sevinirim. Esen kalın.